Teşekkür ederim.
Alaturka.
Geçebiliriz kamyonu.
Düt düt, ben arabayım düt. Pardon ben tankım düt.
Hatıra.
T yetmiş ikinin neresine sıkıyorduk ya? Sağ alt tarafında falan mıydı?
Evet. Bu biz karşı tankın neresine sıkmamız lazım ammo rack atmak için?
T yetmiş ikinin ön sağ farında değil miydi?
Amına niye diyor?
Lan arabaya mülteci bindi.
Selamünaleyküm. Hacı F dört aldım.
Aleyküm. Al hadi al.
Sen videoda mısın kanka?
Az önce sorduğunu duydum kanka da bir bakıp yeniden söyleyeceğim sana.
Anlamadım.
Sen videoda mısın? Ona göre şey yapacağım.
Yanları bir de sağ alt olması lazım da.
Ben de sağ ön far diye hatırlıyorum AMMO rack ama hemen öğreniriz şimdi on dakika sonra.
Terbiyeli konuşacağım.
Ön tarafta sağ alt, bir de yan tarafta.
Düt düt.
Lan kocaman yolda tanka da çarpmazsın be kardeşim be.
Düt düt.
Tank var burada. Tank geliyor.
Sollu gidiyorum, sağlı git.
Girelim yanlarına.
Aynı anda atış yapmaya çalışıyorum.
Biz sağdan girelim. Onlar soldan gidecek.
Tamam.
Düşman tankını daha önce görebiliriz bu arada. Köprü altına gir.
Ne yaptın bak güvenli bir yere.
İki tank var.
Evet evet tamam tamam.
Bir tank var.
İki tank da oradaymış.
T yetmiş iki tane var.
Onu şey yapabiliriz diye tahmin ediyorum.
Ama vuruyor solda.
Ha sıktı.
Biraz daha ilerle, ben sana dur diyeceğim.
Evet evet.
Şu an iyi. Önümüzdeki şeye çarptı. Şu an vuramıyorum ama bir şey de yapamıyoruz. Gir ya, direkt gir ya.
Amanı sikim yiyemeyiz.
Direkt kafa at. Biraz biz tanklayalım.
Kanka
Bir tur vurdum onu. Şu an iyi.
Ammo yiyeceğim. Önüme, önüme geçmen lazım. Ammo yiyeceğim.
tamamdır.
Şu an bize bakıyor ikinci tank.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ama bizim Lao da güzel vuruyor.
Aa, Apo öteki tank var.
Operation işaret attım.
Apo öteki tank var. Tam patladı.
Anlamadım.
Öteki tankı dönüyorum.
Patladı.
Aracın arka. Aa, tam yanımıza yanımıza.
Biliyorum biliyorum. Umarım direğe çarpmaz ya. Güzel çarpmadı.
Çok güzel, çok güzel.
Patladı mı lan bu?
Çok güzel.
Patladı amına.
Yüzde seksen falan da canımız var kanka.
Yüzde, yüzde yirmi canımız bize e, repair lazım arkamızda.
Takribi yüzde seksen, yüzde doksan. Var var var.
Tov, tov var, tov var burada.
Ananı sikeyim.
Tov var. Şu an
Tov yedik. Sağdan tov yedik. Dört değil kanka yardım et.
göz markından tov yedik.
Yardım et. Bir hikmet al.
Tamam.
Sisle geri kaç. Biz de zor durumdayız.
Tamam. Tamam.
Sisleyin.
Patlatmışım lan.
Kaçın oradan.
Çok kötü. Patlamış mı?
Ee, B M P iki tov attı.
Tamam tamam sıkıntı yok.
B M P ikiyi de patlatmışız bu arada.
Canımız yüzde otuz sadece. Onun haricinde iyiyiz.
Palet var zaten.
Şu an diğer B M P de gelirse ama zortlarız.
Evet evet tek atar.
Bu arada B M P patlatmışım <laughs> amına koyayım.
Ben sis basacağım direkt.
B M P ve iki tane tank imha şu anda güncel. Biz bunun dakikasını da alalım da kırk beş.
Elinize sağlık.
Biz ona tek attık. Muhtemelen canı azdı veya niye tek attık bilmiyorum ama.
Ya da amosuna vurdun. Direkt vurur vurmaz patladı çünkü büyük ihtimalle.
Bak kırk tonluk tan bir tane çalıya takılıyor ya.
Orada bu arada. R P G yedim orada.
Abi bu şekilde duracağız bro. Biz şu an tamir olmuyormuşuz ki oğlum.
<laughs> Şu an oluyoruz, şu an oluyoruz. Hiç hiç elleme.
Ha, şimdi olmaya başladı. Ben de yarım saattir diyorum bunun canı niye Ananı sikeyim.
Tank bol. Palet yedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sağdan attı. Nereden attı?
Gördüm, vurdum onu. O eğer ondan önce doldurursak ya.
Şey olmadı, canımız gitmedi. Ve Veil. Yapıştır Veil, yapıştır.
Oğlum patlamadı lan. Solda vuracak bu arada.
Kalkmıyor. Veil sık kanka.
Vuruyor. Ananı sikeyim.
Namlu kalkmıyor beyler.
Patlatamadım.
Sıkıntı yok kanka.
B M P'nin ikincisi de imha. Patladı patladı. Dur dur dur.
Aman koyayım. O kökleri kurusun amına koyayım.
Dur kanka tamam.
<laughs> Allah Allah.
Ee, neyi imha ettim dedin?
Bekle ben mühimmat gerçi
Bu arada
B M P iki bizim
demeye gerek
Duymadım.
repair'i basmaya gelmiş de onu vurduk.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Kanka hiç
Tekmiş de olabilir, evet.
B M P'lerin ikincisi patlamış mıydı?
hiç can gitmedi yani.
iki B M P iki tank da şu an imha durumda.
Duruyoruz ya. Geride kalmadı.
Sen az önce ilkte niye?
Ama ona, ona bizi nasıl patlatamıyor?
Yapmamıza gerek yok.
Siz fight'a girdiniz, biz sağ taraftan çıktık.
Kanka sektirdi. Toprağa vurdu büyük ihtimalle, yamuk duruyoruz diye.
Sağ tarafta toprak önümüzü blokluyordu.
He.
İlk atışım toprağa çarptı.
İyi durmuş o zaman.
Lazım.
Şoför köprü altına yöneltti bizi. Köprü altına doğru gittik ama köprü altı kapalıymış. Sonra tekrar geri döndük falan.
Ha, anladım.
Ya birimiz soldan birimiz sağdan gidelim dedik ya, o biraz bozdu olayı.
İki mum markama doğru geçiyorum.
Tamamdır.
Kepi vurmak için bilgin olsun.
Göz markına mı gidelim?
İşaretledik aşağıda.
Anlaşıldı. Biz de benim bu markıma geçeceğiz kepi vurmak için.
Ona bilginiz olsun arkadaşlar.
Bizden değil ya. Düşman Atar boşa düşüyormuş.
Ha, tamam.
Squad bir.
Buralarda mayın olabilir bu arada.
Burada daha önemli işler var.
Biz böyle gidiyoruz ama.
Squad
Aha önümüzde. Uğradı.
İki çok yaklaşma.
Mark atsam bana. Harbi ha, ben görmedim bile onu. Vay aman.
Duman ata ata geliyor. Şu ne?
O yüzden ne yapayım?
Kanada. Okey.
Mango on iki savunmaya gelebilir misin?
Dönebiliriz.
Birkaç adamınla.
Aa T K attı lan bizim lav.
En az beş kişiyle gel.
Şu benim bu kim dediğim adama T K attı amına koyayım.
Anlaşıldı.
Ha, <laughs> Furkan'ı vurmuş hem de. O biz bizim hmm.
Biz yavaştan açı alalım. Ama önce şu piyadeyi vurayım.
O zaman ne yapalım?
Aa hub'ları var lan orada.
Mango on iki gerekirse öbür fob'dan doğun, direkt şeye geçin. Ee, yedi işaretindeki fob'u almaya çalışalım.
Düşmanın hub'ı varmış oğlum gözümüzün önünde. Ben bunu daha yeni gördüm. E, bir tur vuralım da. Başını alırız en kötü.
Lan. Yani birkaç kişiyle gel.
Başını aldım.
Hmm, geldim kanka.
Hatta oraya
Aa, hub'ı varmış oğlum. Orada düşman hub'ı varmış. Biz tankla başını almayı deniyoruz.
Onu...
Tank mıydı lan?
iki tankımız hayatta mı?
Evet.
İki tank hayatta, evet.
Bilmiyorum ki bizimki de var.
E, canınız yüzde elli olmadan hemen tamire gidiyorsunuz.
Yıkamamış.
Hiçbir şekilde zorlamayın abi.
Bravo'ya doğru.
Bayrağın içine girmeyin,
Tank
Görebiliyorsan orayı.
uzaktan vurun.
orada bir sürü piyade koşuyor.
Tanklar...
Şu Bravo'da da var bak.
Düşman tankları bir dakika önce iki dakika önce çıktı.
Oraya orayı da işaretlemişler.
Tamam. Yerinizi çok belli etmeyin.
Onlar gelene kadar açı alırız.
Pusuya geçin. Tamam, pusuya geçin.
Bak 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 koşuşlara bak koşu. Şunun kafasına atmak istiyorum ama bir tane füze.
Bir yıldızım tarafına ikmal lazım arkadaşlar.
Tam kafasına.
Çok acil. Malzemeni al. Gel.
Yavaştan köprü başını açı alalım mı?
yüzde seksenim dolmak üzereyim.
Kanka. Aha.
Palet git. Nereden palet?
Evet çok güzel. Sağdan yedik.
Şuradan bir yerden palet attı biri.
Sağdan yedik.
Bak.
Tamamdır.
Topçu atışı nereye geliyor? Bana bilgi ver hemen.
Köprü başına geçeriz.
Düşman tankı bana sıktı. Nerede sıktı sana?
Squadron'a düşman tankı sıkmış. Solumuzdan gelecekmiş tanklar. Squadron'un dediğine göre.
beş.
Şuraya doğru çıkalım şöyle.
Yola doğru yaklaş. Aa gördüm.
Hallediyorum.
Karşı tank. Yok.
Ne yapayım? Nereye gideyim Apo?
Yola çıkalım, biri takip edelim ya direkt.
Atış yedik.
Tank mı B M P mi ay- ayırt edemedim. Sağına geçelim de.
Ha sıkıyor.
Önümde tank, mum arkamda.
Tamam sağına duralım.
Mango on iki, senin aracında malzeme falan var mı?
Aa biraz sıkı kaçırdı.
Maalesef.
Sektirdi.
Önce arka. Önce arkadakini.
Sek.
B M P'ye döndüm ben. Onun tovu çok güçlü.
Oo.
Tovu atmasın o B M P.
Önce bir tankları patlatalım da duruma bakarız.
Tov çok güçlü o yüzden.
Ananı sikeyim.
Ammo rack mi yedik?
Ammo yedik, ammo yedik.
Vallahi yedik. Karşı tankın biri de ammo yedi.
Ee, önce şey yapacağız. Mühimmat doldurup
Tamir edemiyoruz.
Mark'ın diğer tank nice. Bizim tank ne durumda acaba?
Tüm piyade takımları şimdilik
Patladı mı? Patlamış.
Aa, bizim tank o ekiple
on iki,
Vallahi ikide ikimiz de ammo yedik.
Toptan da doğabilirler. Aşağı hücuma çık.
Olmaz.
Bir tank bir B M P imha ama biz ikimiz patladık. Ve tank paletli orada.
Helikopteri bekliyoruz.
C dört yapıştıracak herhalde.
Aynen.
Tamam.
R R Q C dört yapıştırıyor. Dur ben de izleyeceğim. Çok güzel C dört yapıştırdı tanka. Şu an dürbünle izliyorum tankı.
Harbiden hava saldırısı yapıyor.
Hava saldırısına gerek yoktu ki.
Tamir etmesin. Gidin, gidin,
Elinize sağlık.
Yok yok tamir edemez zaten. Hava saldırısı geliyor.
ee, Hücum için on iki çıkacak. Diğer
Ne güzel patladı ya.
T yetmiş iki patladı.
İsmail gel İsmail.
Elinize sağlık Commander. Bütün araçlar patlak sanırım.
Squad. Ee, doğumdaki radyoda düşman piyadesi var, kazıyorlar.
<laughs> Ne güzel düştü.
Harbiden ne güzel uçtu lan tankın tareti.
Patladı, patladı.
Direkt elli hasar falan.
Uçağa geç oldu ya. Tank patlamış.
Aha palet sesi geliyor. Az siktir. Abi bu ne lan bu küçük araç lan? Az siktir. Ateş ediyor lan bu.
Tankçılar, elinize sağlık.
Ya.
Leopardlar çok iyi oynadı.
Bok gibi K F T.
Ya da karşı T yetmiş ikiler oynayamadı.
ben Böyle iyi tank oynayan